Skleroderma. Evet, ismi biraz korkutucu gelebilir, kabul ediyorum. Ama aslında bu, vücudun kendi kendini tamir etme mekanizmasının, tabiri caizse ayarının kaçmasının hikayesi. Gelin şimdi bu gizemli rahatsızlığın derinliklerine inelim ve tıp dünyasının bu zorlu mücadelede nasıl bir yol izlediğini birlikte görelim.
Şöyle resmi tanımıyla bir başlayalım. Skleroderma kronik inflamatuar bir hastalık. Peki bu ne demek? Yani vücutta sürekli geçmeyen bir iltihaplanma durumu var ama asıl kilit kelime burada yaygın fibrozis. Fibrozis en basit haliyle vücudun aşırı miktarda yara dokusu üretmesi demek. Ve bu durum sadece deride değil, iç organlarda da oluyor. İşte tedaviler de tam olarak bu yara dokusu üretimini durdurmaya veya en azından yavaşlatmaya odaklanıyor. Bunu daha iyi anlamak için şöyle düşünelim. Eliniz kesildiğinde vücut ne yapar? Orayı onarmak için hemen bir yara dokusu oluşturur, değil mi? İşte sklerodermada bu onarım düğmesi sanki bozulup sürekli açık konumda takılı kalmış gibi. Vücut ortada bir yara olmamasına rağmen durmadan yara dokusu üretiyor, hem de hiç olmaması gereken yerlerde. Peki, durumu anladık. Ama bu hastalığı tedavi etmeyi bu kadar zorlaştıran şey ne? İşte şimdi işin merkezindeki o büyük gizeme geliyoruz.
İşte bu, milyon dolarlık soru. Bu soruyu sadece araştırmacılar değil, bu hastalıkla yaşayan hastalar ve onlara çare bulmaya çalışan doktorlar da her gün kendilerine soruyor. Ve cevap maalesef hastalığın kendisi kadar karmaşık.
İşte bütün meselenin kilitlendiği yer burası. Patogenez, bir hastalığın nasıl başlayıp nasıl ilerlediğini anlatan yol haritasıdır. Ve biz sklerodermanın yol haritasını tam olarak bilmiyoruz. Bir şeyin nasıl bozulduğunu bilmeden onu tamir etmeye çalışmak ne kadar zorsa, işte durum tam da bu. Ama bu, elimiz kolumuz bağlı bekliyoruz demek de değil tabii ki. Bilim insanlarının elinde yapbozun bazı önemli parçaları var. Neymiş bunlar? Az önce konuştuğumuz o aşırı yara dokusu, yani fibrozis, kan damarlarını etkileyen vaskülopati ve kontrolden çıkmış bir bağışıklık sistemi. Bu üçü hastalığın temel oyuncuları ama oyunu kimin ve neden başlattığını hala tam olarak çözebilmiş değiliz.
Peki madem ortada böyle bir belirsizlik var, tıp ne yapıyor? İşte bu noktada TPD, yani terapötik plazma değişimi protokolü gibi yapılandırılmış, eldeki verilere dayanan tedavi yöntemleri devreye giriyor.
Yani bu TPD protokolü gökten zembille inmiş bir şey değil. Arkasında doktorların yıllar içindeki gözlemleri, vaka analizleri ve az sayıda da olsa kontrollü bilimsel çalışmalar var. Bu durumu sisli bir havada elinizdeki en iyi haritayla yol almaya benzetebiliriz. Belki her ayrıntıyı göremiyorsunuz ama en azından doğru yönde ilerlediğinizden emin olmaya çalışıyorsunuz.
Peki, tamam da bir hasta için bu protokol tam olarak ne anlama geliyor? Gelin şimdi işin pratik tarafına, yani sürecin kendisine bir bakalım.
Aslında süreç oldukça sistematik. Terapötik plazma değişimi, yani TPD işlemiyle hastanın kanı bir makineden geçiriliyor. Makine, kanın plazma denilen sıvı kısmına ayırıyor. Buradaki varsayım şu, hastalığa neden olan o zararlı maddeler, antikorlar, iltihap molekülleri hep bu plazmanın içinde. O sorunlu plazma alınıp atılıyor ve yerine albümin denilen temiz bir protein sıvısı konuluyor. Ve en önemlisi bu tek seferlik bir işlem değil. Belli bir takvime göre defalarca tekrarlanıyor.
Bu tabloda bize tek bir seansın teknik özetini veriyor. Bakın, işlenen hacim için 1 ila 1,5 TPH diyor. TPH yani toplam plazma hacmi. Bu her seansta vücudunuzdaki toplam plazmanın 1 ila 1,5 katı kadar sıvının temizlendiği anlamına geliyor. Her şeyin bir standardı var. Ne yapılacak, ne kadar yapılacak, ne sıklıkla yapılacak ve yerine ne konulacak. Her şey net. Şimdi bu rakamlara bir de hasta gözüyle bakalım. 2-3 haftalık bir zaman dilimi içinde 6 ila 9 seans. Bu hem hasta hem de sağlık ekibi için ne kadar ciddi bir adanmışlık ve yoğun bir çaba gerektirdiğini gösteriyor, değil mi? Bu gerçekten de zorlu bir maraton. 9. Evet, 9 seans. Bir hastanın bu zorlu hastalıkla mücadelesinde yaklaşık 3 hafta boyunca 9 defa bu karmaşık sürece girmesi gerekebiliyor. Her bir seans, o inatçı yara dokusu yumağını çözmek için atılmış sabırlı ve kararlı bir adımı temsil ediyor aslında. Evet, toparlayacak olursak, sklerodermanın o gizemli ve karmaşık doğasından yola çıktık, tıbbın bu bilinmezlik karşısında geliştirdiği somut ve yapılandırılmış bir tedavi yöntemine kadar geldik. Peki tüm bu anlattıklarımızdan cebimize ne koymalıyız? Birincisi, skleroderma gerçekten de karmaşık ve nedeni tam olarak aydınlatılamamış bir hastalık. İkincisi, buna rağmen tıp dünyası çaresiz değil. TPD protokolü, bilimin elindeki en güncel verilerle bilinmeyene karşı nasıl somut adımlar atabildiğinin en güzel kanıtı. Ve sizi bu son soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Tıp, önündeki yol tamamen aydınlık olmadığında nasıl ilerler? İşte skleroderma ve TPD protokolü örneği bize tam da bunu gösteriyor. Bilimin, bilinmeyenin kıyısında sabırla, kanıta dayalı adımlarla ve her şeyden önemlisi umudu asla kaybetmeden nasıl yoluna devam ettiğinin canlı bir kanıtı.